Hazreti Mehdi aleyhisselam döneminde görülmemiş bolluk olması. Ümmetimde Hazreti Mehdi aleyhisselam vardır. İnsanlar ona gelecek ve ey Mehdi bana da ver, bana da ver diyecek. Hazreti Mehdi aleyhisselam da onun esvabını taşıyabileceği kadar dolduracaktır. Tirmizi, Fiten B elli üç, H iki bin iki yüz yirmi üç, İbn Mace, Fiten B otuz dört, H dört bin seksen üç. Ümmetim içinde Hazreti Mehdi aleyhisselam olacaktır. Benim ümmetim o devirde öyle bir refah bulacak ki o güne dek onun misalini kesinlikle bulmamıştır. Yer yemişini, gıda ürünlerini verecek ve insanlardan hiçbir şey saklamayacak, vermemezlik etmeyecektir. Mal da o gün çok birikmiş olacaktır. Süneni İbn Mace on üç yüz kırk yedi. O zaman ümmetim iyisi de kötüsü de hepsi de mislini görmedikleri nimetlerle nimetlenir. Kitabül Burhan fi Alametil Mehdi'il Ahir Zaman sayfa on altı. Onun Hazreti Mehdi aleyhisselam zamanında insan birkaç avuç tohum atacak, yedi yüz avuç hasat edecektir. Kıyamet alametleri sayfa yüz altmış dört. Onun devrinde akan ırmaklar bile suyunu fazlalaştıracaktır. Hazreti Mehdi aleyhisselam hazineleri çıkaracak. El Kavlül Muhtasar fi Alametil Mehdi'il Muntazar sayfa otuz altı. Muhakkak o zamanda mal çoğalıp su gibi akacak da onu hiçbir kimse tenezzül edip kabul etmeyecektir. Ölüm, kıyamet, ahiret ve ahir zaman alametleri sayfa dört yüz altmış dört. Yer, içindeki ciğerpareleri olan altın, gümüşü dışarı fırlatıp atmış. Kıyamet alametleri sayfa yüz doksan yedi. Ve ümmeti Muhammed'in kalplerini zenginlikle doldurur ve adaleti onlara ihata eder. O kadar ki bir münadiye kimin ihtiyacı varsa bana gelsin diye nida etmesi emrolunduğunda bir kişiden başka kimse gelmez. O kimse istekte bulunur. O da hazinedara git sana versin der. O da Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın gönderdiğini söyleyerek hazinedardan gücü yettiğince mal alır. Fakat sonra pişman olarak ben herkesten daha mı muhtacım ki kimse gitmedi ben gittim diyerek aldığı malı iade etmek ister. O zaman hazinedar şöyle der: biz verdiğimizi geri almayız. Ali bin Hüsamettin el-Muttaki, Celaleddin Suyuti'nin tasnifinden hadisler, Ahir Zaman Mehdisi'nin alametleri, sayfa on üç. Hazreti Mehdi Aleyhisselam döneminde toprak hazinelerini çıkaracaktır. Mikye al al-Makarim, cilt bir, sayfa kırk altı. Hazreti Mehdi Aleyhisselam döneminde toprağın saklı hazineleri ve madenleri ortaya çıkacaktır. İnsanlar bu hazineleri gerçekten de yerin üzerinde göreceklerdir.
Biharül Envar, cilt elli iki, sayfa üç yüz otuz yedi. Hazreti Mehdi Aleyhisselam döneminde gökten rahmet yağacaktır. Ağaçlar çiçeklerle yüklenecek ve toprak yeşilliğini sergileyecektir. Biharül Envar, cilt elli iki, sayfa üç yüz on altı. Mikya al Al-Makarim, cilt bir, sayfa yüz bir, iki yüz kırk yedi. İmam Mehdi Aleyhisselam'ın hükümeti, manevi hakimiyeti sırasında caddeler çoğalacaktır. Yani sokaklar çok büyük ve geniş olacaktır. Biharül Envar, cilt elli iki, sayfa üç yüz otuz üç. Mikya al Al-Makarim, cilt bir, sayfa iki yüz doksan dört. Şeyh Tusi'nin gaybetinden aktarılır. Hazreti Mehdi Aleyhisselam döneminde sele boğulan ırmaklar her yere akacak ve su herkes için kullanılabilir ve çeşitli olacaktır. İkdüd Dürer, sayfa yüz kırk dokuz. Müntekab al-Ashar, sayfa yüz elli yedi. O çağda Hazreti Mehdi Aleyhisselam döneminde büyükbaş hayvanların sayısı artışta olacak ve insanlar onlardan en fazla faydayı çıkaracaklar. İmam-ı Zaman Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın mübarek varlığı nedeniyle iyilik ve nimetler katlanarak artacaktır. Müntekab al-Ashar, sayfa yüz elli yedi. O çağda Hazreti Mehdi Aleyhisselam döneminde çiftçilik ve tarım olabilecek en fazla ekini verecektir. Bir tohumdan yedi yüz tane sağlanacaktır. Zenginlik olması. Ümmetim arasında Hazreti Mehdi Aleyhisselam çıkacak. Allah onu insanları zengin kılmak için gönderecektir. Ümmet nimetlenecek, hayvanlar bol bol yiyip içecek. Arz nebatını çıkaracak. Mal saha üzere, seviye üzere verilecektir. Kitabül Burhan, sayfa on beş. Allah onun Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın eliyle fakirliği giderir ve Mehdi Şam'a iner. Kitabül Burhan, sayfa altmış altı. Ve ümmeti Muhammed'in kalplerini zenginlikle doldurur ve adaleti onlara ihata eder. Ali bin Hüsamettin el-Muttaki, Celaleddin Suyuti'nin tasnifinden hadisler, sayfa on üç. Muhammed ümmetinin gönlü zenginlikle dolacaktır. El-Kavlül Muhtasar fi Alametil Mehdi'il Muntazar, sayfa yirmi.